Şimdi gideceğimiz adada marketi seçeceğiz, bakacağız, gezeceğiz bir güzel. Ondan sonracığıma ben on üzerinden bir değerlendirme yapacağım. Değerlendirdikten sonra da alt mı üst mü diye sizlere soracağım. Alt dersek ki eğer bir puan aşağıyı söyleyeceğiz. Üst dersek bir puan yüks- üstünü söylemiş olacağız. Tamamen kural bu şekilde gidecek. Şimdi ilk adamıza gidiyoruz hocam. Haydi bismillah. Hocam herkes oylamaya hazır inşallah. Odun markete hoş geldin. Hoş bulduk. Ay bak. Bak güzel bir özveri. Bak güzel bir tasarım. Bak bir hoşuma gitti. Oo bak buradan oğlum bayağı büyükmüş lan bura. <laughs> Ben bir şey diyeyim mi? Ben harbi bu kadar sandım bu arada. Marketi harbiden sevdim bu arada. Çok güzel olmuş. Harbi çok güzel olmuş. Aşık oldum amına koyayım. <laughs> Daha ilki böyleyse acaba diğerleri nasıldır? Ben buraya sekiz veriyorum. Diğerlerini de hesaba katıyorum böyle. Ya benim için onda onluk bir market ama sekiz veriyorum şu an. Peki alt mı üst mü? yedi abi. Buraya yedi mi dedik? Buraya ben sekiz dedim. Yok alt mı üst mü diyoruz hocam. Alt, alt, alt. Abartmayın ya. Oğlum harbiden lan. İnsaflı davranın <laughs> koyayım az. Tamam yedide kaldı. İkinci durağımıza gidiyoruz. Çok hızlı bir şekilde. Evet burası ikinci marketimiz hocam. Eymen kırk bir kırk bir, kırk dört kırk bir mi neydi? Market burası. Merhabalar Eymen Bey. Ama az önce sekizdi. Alt üst yapıyoruz ya Cano. Ben sekiz dedim. Alt denilince. Evet burada bir üstlendim from kick. Sub to vay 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 vay. Bak bir de reklam yapmış bak. Bak hocam burada müşteriler sanki reyondan bir şeyler alıyor. Bak güzel. Hayal gücü. Ama buralar çok sıkışık olmuş ya. Burada armor market tarzı bir şey. Bisiklet yolu. Aa bak şehir gibi yapmış lan. Bak güzel emek var. Yusiii çalmış la benden bu adam. Şikayetçiyim <laughs> ya oğlum. İşte ben sırf onun için şey dedim. Ben adalarınızı ziyaret etmeyeyim dedim. Abim. <laughs> Olduğu için e, biraz daha özenilebilirdi gerçekten bu arada. Diğer adada çok fazla detay vardı. E, buna benim on üzerinden puanım altı. Hemen bir alt üst yapalım. Alt, orta, altı ideal, alt. Evet bayağı alt geldi. beş yapalım o zaman, beş. Hakkı geçmeyelim çünkü daha deminki adayı da düşürdük. Bunu da beş yaptık. Diğer adaya gidiyoruz hocam. Hocam bu marketimiz iki katlı. Şöyle bir alt kata inelim. Yani mehlik. altı diyorum ben. Alt mı üst mü? Üst seçeneği niye kimse <laughs> tıklamıyor, yazmıyor amına koyayım. Alt mı üst mü soruyorum. Alt amına koyayım alt. İndir puanı indir. Buna beş diyoruz o zaman hocam. Şimdi Bedirhan'ın adasına geçiyoruz hocam. Oo bak bak şu, şöyle detay görünce ben aşık oluyorum hocam. Bak şöyle detay görünce bu marketin dışı, marketin dışında bakarız. Hatta bir önce bir dışını yorumlayalım. Bak bak görüyor musun? Bak burası sanki yani ayrı ayrı bloklarla. Abi bir şey değil mi?
Bak bu çocuk uğraşmış amına koyayım. Aa acıktım. Tamam hallettik. Bu bizim Dark'ın markete benziyor. Dediğim gibi örnekte verdiğim gibi bir tane olsun bir ürün satın demiştim. Ve yani böyle reyonlar hazır. Üst kata buradan çıkılıyor. Bak güzel bir çıkış. Ya bence bu <laughs> on numara. Ben dokuz diyorum. Alt mı üst mü? Tamam bu olduğu yerde kalsın. dokuz dedim, dokuzda kalsın bu hocam. Daha mükemmel bir adaya geçiyoruz. Burada gençler e, puanlardan dolayı tribe girmeyin amına koyayım. Daha bu ilk yarışmamız. İş, iki yarışmamış. <laughs> Yarışmamız. Daha ilerleyen zamanlarda bir sürü yarışmalar yapacağız Allah'ın izniyle. Aha! Birinin adası yok. Alt Alemdar burada mı? Ver, Veratex burada. O değil. Oğlum bana adam öyle demiş. Şu anki sıramız e, Miss Shadow'da. Ah be, şunun bir çatı olaymış, mükemmel gidiyormuş var ya. Sarı cama bayılırım bu arada. Ya arkadaş. Oğlum bir dakika lan. Anasını bu, bu ne lan? Oha. <laughs> Ben burası sandım lan. Cano bu ne? Bir dakika, ben bir önce binanın dışını gezmek istiyorum. Oğlum sen böyle bir yapıyı bizim Tony'de neden yapmadın? <laughs> dokuz buçuk. <laughs> Çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. E, binanın dışı. Binanın dışına e, puanım on üzerinden on direkt zaten de amına koyayım. İçine bakacağız. Bu binanın içine kadar boş bir bina. Bak buralara bir şeyler koyabilirdin. Kapıyı açabilirdim. Ben de yukarı çıkardım. Ee, bir şey diyeyim mi? Bak sadece yapıdan kazandım biliyor musun? Samimi söylüyorum, yapının dışından. İç tasarım hiç yok neredeyse. Ee, neredeyse dedim hiç yok zaten. Hocam bunun puanım yedi. Yarışmamız sadece biz dışarıyı yorumlamıyoruz burada. Dışarısı da önemli olacak evet ama. Oğlum hayırdır kime vuruyorsun lan? Ama içi çok boş. Hadi oylamaya geçelim. Sizden açtım ben. Alt mı üst mü? O zaman sekiz. sekiz yapıyoruz hocam. Şimdi açıklamayı yapacağım. Sonra bana söyleyeceğiniz zamana koyayım. Abi o kadar yarışma yaptırdın, siktin attın puanda falan. Yapım bu arada gerçekten çok iyi. Yani yapına zaten bir sözüm yok. Ya şunu bir öldürsenize, kim şu ya? Şike var. Şike mike yok cano. Ee, marketin içi dolu dolu olsa bu arada net on alırdın. Yani marketin içine biraz daha tasarım katsaydın net birinciydin. Neyse hız kesmeden devam ediyoruz hocam. Evet Kayra'cığım, nasıl bir adayla karşılıyorsun bizi? Kayra neredesin? Ama market nerede? <laughs> Ben market arıyorum da şu an. Çok vakit kaybetmeyelim burada. Market bu herhalde. iki deyip geçiyorum ben bunu. Aha, bir rehberimizin adası bu arada bu. Evet, cam mekan bir yerdeyiz hocam. Ay bak bak buraya bir restoran düşünülmüş ya. Bak bu res- restoran düşünülmüş buraya.
Hmm, beş diyorum. Görsel olarak çok güzel ama marketlik bakımından pek bir marketi anımsatmadı. Restoran olsa evet beş diyorum ben. Ee, alt mı üst mü hocam? Tamam beşte kalsın burası da. Ee, diğer marketimize geçiş yapıyoruz. Evet, Gunner'in markete geldik. Aa, Ikea. <laughs> Mobilya satacağız, hadi bakalım. Bu market on sıfır dört iki bin yirmi dört inşası bitmiştir. Aa, adam ayın onunda bitirmiş lan. dokuz gün önce bitirmiş amına koyayım. Yol güzel. <laughs> Aynı şekilde otopark. Burada ne yazıyor? Abi eşya gelecek, park etme. <laughs> Hayal gücü desem var. Marketin dışı çok tatlı bu arada. Bak bir şey diyeyim mi? Samimi söylüyorum, bir e, Skyblock adasında görmek isteyeceğim bir market tipi. Ay çok tatlı lan bura. Bak kasiyer de var lan. Buyurun efendim. E, bir Ikea'ya göre küçük olmuş ama. Şurası gene bir dar olmuş. Şurayı üç blok niye bırakmıyorsunuz ki? Personel aracı giremez. Personel aracı giremez. Kitli. Ne var lan burada? Yük kamyon, dikkatli ol. Oy. Ya ben buraya nedense sekiz diye isim geliyor ya. Ben sekiz diyorum. Sana vereyim. <laughs> Oğlum rüşvet mi teklif ediyorsun lan? Alt, üst, off. <laughs> Daha bu arada bir şey diyeceğim. Aynı eşitlikte olan marketleri tekrardan yorumlayacağız. Çünkü var şu an bir iki tane. Ha gerçi zaten ilk üçe de giremediyse siktir edeceğiz ya. O zaman bunu ne yapıyoruz? sekizde bırakalım. Son iki marketimizden bir tanesi. Bak benim gene sevdiğim koyu tasarım. Aa, restoran falan şu an. Güzel bir ağaç sistemi. Boş kalmış sanki buraları Cano ya. Biraz da süsleyebilirdin. Yan taraf daha iyi amına koyayım. <laughs> Ya emsallerine bakılırsa evet. dörtte ben de hemfikirim. Ne diyoruz? Evet. Tamam beşte kalsın burası da. dört dedim ben, beşte kalsın. Bir adamız kaldı. Oraya geçiyoruz. Son marketimiz. Benim adaya bakmadın diyeniniz varsa katılmamıştır. Evet, marketin içindeyiz. Ee, sanırım henüz bitmemiş bir marketteyiz. Doğan, var mı bir açıklaman? E Cano çok boş. E keşke buralara biraz detay kataydın. Ne yapalım? Ben dört diyorum. Tam buradan ay gözüküyor. Aga be. Doğan'ın bir dahaki yarışmalarda daha çok detay bekliyorum. Ya büyük ihtimalle bu tam yetişememiş bir harita gibi. Ve buralara da bir sandık koymamışsın. dört dedim ben. Alt üstü yorumu yapalım hemen. Evet evet fark ettim. Sağlık olsun ya. Bedran. Cano bizden tam olarak iki yüz elli kredi kazandı. Yanlış söylemeyeyim. Birinci iki yüz elli kredi veriyorduk değil mi? İkinciye kaç veriyorduk?
Bizden tam olarak e, iki yüz elli kredi kazandın. Tabii şu anda atamıyorum. <laughs> Onu Berat'la konuşacağız. Sana atacağız. Hayırlı uğurlu olsun. İkinci Miss Shadow. Üçüncü Güner. Arkadaşlar bir dahaki yarışma hakkında ise e, duyuruları yapacağım tekrardan. Bir dahaki yarışma büyük ihtimalle bir hafta içerisinde söylerim. Şöyle bir şey söyleyeyim. Son bir tane YouTube'a video attık. Onun bir altına bir kalp atarsınız ya. Bir beğenim atılıyor. Beğeni atılıyor daire. Bir beğeni atarsınız ya. Hayrınıza. <laughs>